Ben Tekneli Köyü'nden Bayram Yavuz. on beş yıldan beri ben fidancılığına uğraşıyorum. Ekibim var. Adana'da, İç Anadolu bölgesinde, Trakya'da bu işleri yapıyoruz. Ee, oralarda yaptığımıza göre dedim ki kendi bahçemizi niye yapmıyoruz? Dedim. Geldim Kayseri'ye, kendi bahçemizi yaptık Tekneli Köyü. Kayseri'nin e, Sarız ilçesi Tekneli Köyü. E, kendi tarlamız Elmalı Mezrası e, olarak geçer. İşte kendi bahçemizi yaptık. Onunla uğraşıyoruz. Burada kayısı diktik. Şekerpare, alyanak, makador, karışık. Yani iyi olacağını düşünüyorum. iki bin tane şu anda ektik. E, iki bin daha ekeceğiz. Yetiştiremedik. Böyle devam edeceğiz. Daha önce kapımın önünde ufak bir arsa var. Orada denedim. Ee, orada gayet güzel verimini aldık. Ee, burada da olacağını düşünerek, e, hatta bu kayısının eksi otuzlara kadar dayanıklı olduğunu biliyorum. E, o yüzden buraya ekmeye karar verdik. Gayet de şu anda güzel. E, sürgünleri gayet iyi, fidan güzel çalışıyor. İyi yani şu anda gidişat iyi. Hem fidan konusunda hem ekim konusunda yani ben on beş yıl ben buna emek verdim. Tecrübem var. Her türlü e, ekimde olsun, budamada olsun, ilaçlamada olsun hepsine destek veririm, yardımcı olurum. Beni buradan seyredenlere, tanıyanlara, tanımayanlara saygı ve sevgimi sunuyorum ve de e, kayısı dikmelerini öneriyorum. Hoşça kalın. Selam.